Merhaba arkadaşlar, yeni bir N B A bülteni ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu gece gerçekten müthiş bir karşılaşma var. Brooklyn Golden State karşılaşması. İnanın bana, e, bir tarafta James Harden, Durant ve e, bir tarafta ise Stephen Curry ve arkadaşlar arkadaşlar. Ve e, bu maçı üç buçuğa koymaları gerçekten kötü oldu benim için ama e, ertesi gün tabii ki maçın özetini izleyeceğim, on dakikalık özetini arkadaşlar. Gece üç buçukta kalkıp maç izlersem şu an uyumam lazım. Çünkü e, <clears throat> sabah iş var arkadaşlar. Sabah altı altı otuzda altıda kalkarım. Utah Philadelphia ve Clippers San Antonio karşılaşmalarını izlerim ama Brooklyn Golden State karşılaşması bakalım kısmet arkadaşlar. Birazdan uykum gelirse Brooklyn Golden State karşılaşmasını da izleyebilirim ama gece muhakkak kalkıp bir beş on dakikasına bakacağım. Şimdi gelelim arkadaşlar, dün neler yaptık? Dün iki tane kuponumuz tuttu. Oynayanları tebrik ederim arkadaşlar. Dün arkadaşlar bazı arkadaşlar sormuştu Indiana maçına yüklü girelim mi diye. Ben dedim ki Indiana'ya yüklü girmeyin arkadaşlar. Çünkü ben banko olarak görmüyorum dedim. Ha, dün söyledim bu e, videoda da söyledim. Ama <clears throat> şansımız yerinde olsa bir sayı farkla bu karşılaşmayı kaybettik. E, şansımız yerinde olsa bu karşılaşmayı da kazanırdık. Son yirmi saniye kala arkadaşlar Indiana New York'tan üçlük yedi. Ee, ve sonraki hücumda da sayıyı atamadı. Instagram'da paylaştım. Açın bakın arkadaşlar. Yani son periyoda beş sayı önde girdi. Ve beş sayı farkla gerideydi. yirmi saniye kala üçlük yedi ve sekiz sayıya çıktı arkadaşlar fark. İkilik yese yedi sayı olacaktı. Ve e, hücumu da atamadı. <clears throat> doksan iki seksen dört bitti. Tek maçlık kuponumuz burada yattı. Ama onun dışında iki maçlık kuponumuz Phoenix'in kazanacağını söyledim. Minnesota'yı yendi. Atlanta Orlando'yu yener dedik. Bu şekilde bir kuponumuz tuttu. Onun dışında arkadaşlar e, hangi maç vardı? Washington New Orleans karşılaşması. Washington'ın maçı kazanacağını söyledim. Washington maçı kazandı. Ve e, Cleveland nerede arkadaşlar? Cleveland karşılaşması. Evet, Cleveland Boston. Bugün Boston'ın Cleveland'ı yenebileceğini söylemiştim. İlk maçta kaçırdıklarını, ellerinden kaçırdıklarını, Cedi Osman'ın beş kişilik oynadığını ve o maçı zor bela Cleveland geriden gelip kazanmıştı ve Boston'ın bu karşılaşmayı kazanabileceğini söylemiştim ama Cleveland'ın da yedi sayı fark yemeyeceğini söyledim. Ve arkadaşlar yedi sayı fark yemedi Cleveland ve kuponumuz tutmuş oldu. Oynayanlar tebrik ederim. Onun dışında arkadaşlar Detroit Sacramento, Sacramento kazanır dedik. Dallas Denver, Denver'ın on sayı fark yiyeceğini hayal etmemiştim ama maalesef yediler. Memphis Houston arkadaşlar ilk yarıdan dört sayı farkla Memphis'in kazanacağını söyledim.
Burada Oklahoma Miami ilk yarı kırk üç kırk üç sona erdi. İlk yarıdan Miami tercihinde bulunduk. Bir arkadaşımız yarım sayı farklı arkadaşlar. Büyük bir para kaybetti. Miami karşılaşmasına ilk yarı iki demişti. Portland Toronto karşılaşması ne dedik? Toronto'nun handikapta kalacağını söylemiştim. Kaldı arkadaşlar. Lakers Chicago maçına da iki yüz sekiz buçuktan üst dedim ve üst geldi. Burada ee, bilemediğimiz karşılaşma hangisi? Cleveland Boston'ı bildik. Sacramento'yu bildik. Washington'ı bildik. Atlanta Orlando'yu bildik. New York Indiana karşılaşması. Burada yarım sayı farkla kaçtı. <clears throat> Bir sayı farkla yani. Dallas Denver bir sayı farkla kaçtı. Ee, Memphis'i bildik. Minnesota Phoenix'i bildik. Oklahoma Miami ilk yarı iki dedik. Burada da bir sayı farkla kaçtı. Yani birer sayı farklarla kaçtı. Bütün karşılaşmaları bildik hemen hemen arkadaşlar. Kısmet, şans arkadaşlar. Bugün de güzel karşılaşmalar var. Hemen karşılaşmalara geçmek istiyorum. Ee, ilk karşılaşmam, birinci kuponuma koyacağım karşılaşma Utah Philadelphia karşılaşması arkadaşlar. Utah'ta sıkıntılar devam ediyor. Philadelphia'da da sıkıntılar mevcut. Joel Embiid oynamayacak arkadaşlar. Yine ee, hemen bakalım. <clears throat> Bir e, kadrolara bakalım arkadaşlar. Şimdi bu SofaScore'u kullanın arkadaşlar. Hep söylüyorum hani e, size faydalı olacaktır. Buradan kadroları görebiliyorsunuz. E, hemen Utah Philadelphia karşılaşmasında kimler oynayacak bir bakalım. <clears throat> Philadelphia'da e, Embiid oynamıyor. E, Matisse Thybulle önemli bir eksiklik arkadaşlar. Onun dışındakiler çok önemli değil. E, Utah'ta da önemli bir eksiklik görünmüyor. Şimdi ben önemli bir şey göstereceğim sizlere. E, Philadelphia Embiid olmadığından beri arkadaşlar maç kazanamıyor. Ama <clears throat> maçları da arkadaşlar e, bırakmıyorlar. Öyle kolay da yenilmiyorlar. Bunu da söyleyeyim sizlere. İyi de sayı atıyorlar. Fena da sayı atmıyorlar. Şimdi burada hemen nerede? Evet. Utah Philadelphia. Karşılaşmalara bir bakalım. Evet arkadaşlar. Philadelphia'nın oynadığı maçlara bakalım. Indiana Philadelphia'yı yener demiştik ve kuponumuz tutmuştu arkadaşlar. Ee, ve Philadelphia Indiana'ya yüz on üç sayı attı. Toronto'ya eksik olmasına rağmen yüz dokuz sayı attı. Milwaukee'ye yüz dokuz sayı attı. Ee, burada iç sahada New York karşısında bir doksan altı sayıda kaldı. Chicago'ya bile yüz on dört sayı attı. Arkadaşlar Utah kötü gidiyor. <clears throat> Miami'ye kaybettiler. Şöyle bakalım. Miami'ye kaybettiler iç sahada. Indiana'ya kaybettiler.
Burada Atlanta'yı yenmeyi başardılar. Ee, Orlando'ya kaybettiler. Ee, Miami'ye kaybettiler. Son beş karşılaşmanın dördünü kaybeden bir Utah var. Yani e, Philadelphia'nın da son beş karşılaşmasına baktığımızda bir defa yüz sayının altında kaldı New York karşısında. Onun dışında hep yüz baremini geçti. Ben kötü giden bir Utah'a karşı arkadaşlar Philadelphia'nın yüz sayı barajını rahat geçeceğini düşünüyorum. Ee, hemen bakalım. Tobias Harris arkadaşlar. Harris de oynuyor. Hemen şuradan kontrol edelim. Yanlış bilgi de vermeyelim. Son maçta oynamıştı. Ee, Philadelphia, Indiana Philadelphia karşılaşmasına bakalım. Bu maç zor geçmişti o yüzden. Evet. Harris otuz iki sayı attı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Joel Embiid'in yokluğunda en azından e, Seth Curry ve Tobias Harris arkadaşlar e, Philadelphia'yı taşıyor diyebilirim. Ben bu maçta Utah karşısında yani bu kupona güveniyorum arkadaşlar. Hani alt üst olaylarına çok fazla girmem biliyorsunuz. Ben e, takımları tanıdığım için kim yener kim yenemez onu söylerim genelde. E, bu karşılaşmayla alakalı Utah Philadelphia bu oran kapanmadan arkadaşlar deneyin. Yani ben birinci kuponuma bunu alacağım. Evet, inşallah kaldırmamışlardır. <clears throat> Taraf alt üst bir kırk altı arkadaşlar. Deplasman yüz buçuktan üst oynayın. Benim tercihim bu. yüz bir sayı atar diye düşünüyorum arkadaşlar. Utah. Bu kötü Utah'a atarlar arkadaşlar. Tercihim bu. Şimdi arkadaşlar iki maçlık bir kupon yapacağım. Los Angeles Clippers San Antonio karşılaşmasını ele alacağım. Arkadaşlar hemen Clippers'ın durumuna bakalım. Clippers son maçta Chicago'yu elinden kaçırdı diyebilirim. Bir ara öne de geçmişlerdi arkadaşlar. Birinci periyodun cezasını çektiler. SofaScore nereye gitti abi? Evet. <clears throat> Ee, Paul George'un durumuna bakacağız. Reggie Jackson oynuyor mu ona bakacağız. Ee, ondan sonra bir de San Antonio'nun durumuna bakacağız arkadaşlar. Evet. Gelelim Los Angeles kadrolara bakalım. Evet. Baktık arkadaşlar. Kawhi Leonard zaten oynamıyor arkadaşlar. Burada e, önemli bir eksiklik var mı diye bakıyorum. İnşallah Terance Mann oynar arkadaşlar. E, bu oyuncu da iyi bir oyuncu. Kötü bir oyuncu değil. San Antonio'da her zamanki eksikler mevcut. Yani bugün Clippers'ın açıkçası maçı kazanmasını bekliyorum. Neden kazanmasını bekliyorum arkadaşlar? San Antonio gerçekten iyi gitmiyor. Bir Milwaukee maçı oynadılar. Orada bizi yaktılar. Müthiş savunma oynadılar. Müthiş hücum yaptılar. Orada gerçekten beni bir hayal kırıklığına uğratmıştı Milwaukee, San Antonio karşısında. Şimdi son duruma da şöyle bir bakalım.
Ee, Los Angeles Clippers San Antonio karşılaşması. Arkadaşlar bu arada Instagram adresim banko nokta bay. Oradan beni takip edebilirsiniz. Ee, evet. Los Angeles Clippers'ın son maçta arkadaşlar Chicago'yu on sayı farkla kaybettiler ama maçı kazanabilirlerdi. Biraz şansa kaybettiler. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Chicago'da günündeydi. Onun dışında evinde Minnesota'yı yendi. Eze eze. Yedekleriyle yendi hatta, öyle söyleyeyim. Miami gibi güçlü bir ekibi yenmeye başardılar. Portland'ı yendiler ve Charlotte'ı yendiler. Yani önemli kafaya oynayan takımları yendi. Miami, Portland, Charlotte. Bir tek Chicago'ya kaybettiler. O maçta da yenebilirlerdi arkadaşlar. Şans meselesi. San Antonio kötü Lakers'a kaybetti. Dallas'a kaybetti. Burada bir Sacramento'yu yendiler. Çok önemli bir galibiyet değil benim gözümde. Oklahoma gibi kötü bir ekibe kaybettiler. Bir tek Orlando'yu yendiler. Yani burada açıkçası ben e, Clippers'tan net bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Bakalım. Ee, evet ben bu maçta çok fazla risk almayacağım. İkinci maçta risk alacağım arkadaşlar. İkinci maçta risk alacağım. İkinci maç e, Brooklyn maçı. Brooklyn e, Golden State karşılaşması. Arkadaşlar Brooklyn gerçekten iyi gidiyor. Golden State ise Chicago karşısında çok iyi oynadılar ve Chicago'yu yenmeyi başardılar. Ama Charlotte karşısında ben Charlotte'ın maçı kazanabileceğini söylemiştim sizlere. <clears throat> Ben direkt Clippers burada maçı kazanır diyorum bir yirmi iki oranla. Brooklyn Golden State karşılaşması ile alakalı arkadaşlar. Brooklyn'de iyi oyuncular var. James Harden ve arkadaşlar Durant var. Ee, gerçekten iyi oynuyor. Ee, Golden State'te de Stephen Curry gününde olmazsa e, Golden State sıkıntı yaşayabiliyor. Ki nitekim e, Charlotte karşılaşmasında bayağı e, üçlük kaçırdı. on ikide üçle mi ne oynadı arkadaşlar? Ve maçı kaybettiler. Şöyle Brooklyn'in e, son karşılaşmasına bakalım. Son karşılaşmasında Oklahoma, Oklahoma'ya karşı net bir galibiyet aldılar. Şu reklamı bir kapatalım arkadaşlar. Kimler ne yaptı bir ona bir bakalım. Gerçekten rahat bir e, Kevin Durant gerçekten çok iyi oynuyor arkadaşlar. E, görüyorsunuz James Harden on altı sayıda kaldı. Kevin Durant otuz üç sayı. Ama ki James Harden da önemli maçlarda ağırlığını koyuyor arkadaşlar. Patty Mills de yirmi dokuz sayıda kaldı. Ben açık söyleyeyim arkadaşlar. Tamam, Stephen Curry hayranıyız. Seviyoruz. Ama bir de işin gerçeği var. Ben burada açık söyleyeyim. Ben bugün Brooklyn'den bir galibiyet bekliyorum. İki maçlık kuponum arkadaşlar. Ee, Brooklyn Golden State karşılaşması maç sonucu bir. Evet. Los Angeles Clippers San Antonio maç sonucu bir diye e, düşünüyorum. Tercihim bu yönde.
Onun dışında arkadaşlar eğer üç e, maçı da bir arada yaparsak şöyle farklı bir şey yapabiliriz. E, açıkça söylemek gerekirse. Yani Los Angeles Clippers'tan yine ben bir galibiyet bekliyorum. E, Utah Philadelphia karşılaşması arkadaşlar. Philadelphia e, yüz bir buçuk pardon yüz buçuk üst. yüz buçuk üst. Bu üçüncü kupon arkadaşlar biraz tabi daha risk. üç maçı bir araya ele alıyoruz. üç maçı da aynı anda yaparsak bir kırk altı orandan takip edin. Philadelphia'nın oranı doksan dokuza falan düşerse en alttan alın arkadaşlar. Ben Philadelphia'dan bunu bekliyorum. Brooklyn Golden State'te tabi direkt Brooklyn galibiyeti vermeyeceğim burada. Farklı bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, ilk yarı, birinci yarı sonucu arkadaşlar. Evet, birinci yarı. Ben yüz on bir buçuktan maça üst seçeneğini değerlendireceğim. Evet. Bu şekilde bir deneme yapıyorum arkadaşlar. Ee, güzel de bir deneme. Mantıklı. Los Angeles Clippers San Antonio maç sonucu bir, Utah Philadelphia deplasman yüz buçuktan ee, veya hiç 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 şu Golden State karşılaşmasında karıştırmayalım. Şöyle güzel bir oluyor. Los Angeles Clippers San Antonio arkadaşlar. Onu sildim. Los Angeles Clippers San Antonio e, maç sonucu bir. Utah Philadelphia deplasman yüz buçuktan üst. Bunu da deneyebilirsiniz. Yani yüz on bir buçuk Brooklyn e, Golden State yüz on bir buçuktan ilk yarı üstü de risk almak isteyenler deneyebilir. Ama şu çok güzel bir kupon oldu. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Tercihlerim bu yönde arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Arkadaşlar yani bugün de mislinizi bence ufak tutun diye düşünüyorum. Ha, maçlara güveniyorum ama yani alt üst, alt üst olayı yani biraz şansa bakıyor. Tercihlerim bu yönde. Herkese bol şanslar, görüşmek dileğiyle.